Zermatt, karla kaplı dağların ve buzun kalbi. Burası, kışın en saf halinin yaşanabileceği bir masal diyarı. İşte bu büyülü dünyanın kalbinde her zaman ilgi odağı olan bir dağ var. Zirvelerin hükümdarı Matterhorn. Heybetli bir piramit gibi göğe yükselen Matterhorn, sadece bir dağ değil, bir sembol. Kışın beyaz bir pelerin giyindiğinde, bulutların üzerinde parlayan bu devasa kaya kütlesi, tüm Alplerin kralı gibi durur. Zirvesine tırmananlar için bu, sadece bir zafer değil, aynı zamanda doğanın muhteşem gücüne tanıklık etmektir. Etrafındaki Alp gölleri, şimdi buzla kaplı, ayna gibi yansıtıyor bu eşsiz manzarayı. Matterhorn Dağı Moschesee Alp Gölü, Moschesee, zirvelerin sessizce suya indiği yerdir. Bu küçük Alp Gölü, dağların heybetli yüzlerini yansıtan kristal bir ayna gibidir. Burada, doğanın görkemi ile suların dinginliği birleşir. Yükseklerde bir sırdır. Moschesee. Glarus Alplerinin taş kalbinde, zirvelerin göğe dokunduğu bir yerde, Moschesee adında bir sır parıldar. Burası, buzulların şekillendirdiği vahşi kayalıkların arasında yer alan, saf bir güzellik anıtıdır. Burada buzulların sessiz dansına tanık olunur. Kış mevsimi, Zermatt'ta buzulların sessiz dansını sahneye koyar. Buzun altında uyuyan göller, etraflarındaki dağların karlı yamaçları ve ormanlarla adeta birleşir. Riffelsee ve Stellisee gibi ünlü göller, yazın sundukları berrak yansımaların aksine, şimdi bembeyaz bir örtüyle gizlenmişler. Ancak bu gizem, daha da çekici kılar bu manzarayı. Gölün masmavi suları, insan ve doğanın gücünün birleştiği bir tabloyu yansıtır. Her bir damlası, dağların sertliğiyle bütünleşmiş bir dinginlik fısıldar. Moschesee, Alplerin en ıssız köşelerinden birinde, görkemiyle büyüleyen, huzurlu bir rüyadır. Karın kalbinde yaşam denilince, akla Matterhorn'un eteklerinde uzanan Zermatt gelir. Kışın tam kalbinde atan bir köydür. Buradaki hayat karla iç içedir. Kayakçılar ve snowboardcular için sonsuz bir cennet sunan Zermatt, aynı zamanda yavaşlamayı ve bu dinginliği hissetmeyi arayanlar için de idealdir. Geceleri ışıklandırılmış köy, karın parlaklığıyla birleşerek gerçeküstü bir tablo oluşturur.
Matterhorn, İsviçre Alplerinde bulunan bir dağdır. Pennine Alplerinin geniş Monte Rosa bölgesinde dört bin dört yüz yetmiş sekiz metre yüksekliktedir. Alpler ve Avrupa'nın en yüksek zirvelerinden biri yapan büyük, neredeyse simetrik piramidal bir zirvedir. Çevredeki buzulların üzerinde yükselen dört dik yüz, dört pusula noktasına bakar ve Hörnli, Furtgen, Leone Lion ve Zımut sırtları tarafından bölünür. Dağ, kuzeydoğudaki Valais kantonundaki İsviçre kasabası Zermatt'ta ve güneydeki Aosta Vadisi'ndeki İtalyan kasabası Breuil-Cervinia'ya bakmaktadır. Matterhorn'un hemen doğusunda, kuzey ve güney tarafındaki iki vadi arasındaki ana geçit olan ve Roma döneminden beri ticaret yolu olan Theodul geçidi bulunmaktadır. Matterhorn, on sekizinci yüzyılın sonlarında Horace de Saussure tarafından incelendi ve onu on dokuzuncu yüzyılda John Ruskin gibi diğer ünlü doğa bilimcileri ve sanatçılar izledi. Diğer büyük Alp zirvelerinin çoğuna ulaşıldıktan sonra tırmanılmadan kaldı ve zirve için uluslararası bir yarışmanın konusu haline geldi. Matterhorn'un ilk tırmanışı bin sekiz yüz altmış beş yılında Edward Rhymper liderliğindeki bir grup tarafından Zermatt'tan gerçekleşti. Ancak iniş sırasında ani bir düşüş yedi dağcıdan dördünün hayatına mal oldu. Daha sonra birçok filmde canlandırılan bu felaket, dağcılığın altın çağının sonunu işaret ediyordu. Matterhorn'un kuzey yüzü bin dokuz yüz otuz bir yılına kadar tırmanılmamıştır ve Alplerin üçleme olarak bilinen en büyük üç kuzey yüzü arasındadır. Matterhorn'un dört yüzünün en yükseği olan batı yüzü, ancak bin dokuz yüz altmış iki yılında tamamen tırmanılabildi. Matterhorn'da beş yüzden fazla dağcının öldüğü tahmin ediliyor. Bu da Matterhorn'u dünyadaki en ölümcül zirvelerden biri haline getiriyor. Bölgede demiryollarının inşa edildiği on dokuzuncu yüzyılın sonlarından bu yana da, giderek artan sayıda ziyaretçi ve tırmanıcının ilgisini çekmektedir. Her yıl çok sayıda dağcı, zirveye giden en popüler rota olan Kuzeydoğu Hörnli Sırtı üzerinden Hörnli Kulübesi'nden Matterhorn'a tırmanmaya çalışıyor. Birçok yürüyüşçü aynı zamanda dağın etrafında on günlük bir tur da gerçekleştiriyor. Matterhorn, bin dokuz yüz seksen üç yılından beri İsviçre Federal Doğal Anıtlar Envanteri'nin bir parçası olmuştur. Matterhorn Dağ Gölü, Alplerin kalbinde zirvelerin yeryüzüne indiği yerdir. Suları, Matterhorn'un kusursuz piramidini tüm görkemiyle yansıtan canlı bir tablo gibidir. Burada, dağın görkemi suya yansırken, doğanın en büyük sanat eseri önünüzde sessizce canlanır. Burada su, bir aynadan fazlasıdır. Suyun dinginliği, dağın heybetiyle buluşur ve bu eşsiz manzara, ruhunuzu dinginliğe davet eden büyülü bir an yaratır.
Alplerin kırmızı treni sadece bir ulaşım aracı değil, aynı zamanda bir masalın, bir mühendislik harikasının ve eşsiz bir manzara yolculuğunun simgesidir. Bu tren, insanı sadece A noktasından B noktasına götürmez. Zamanın ve doğanın katmanları arasında unutulmaz bir deneyim sunar. Kırmızı bir yılan, sonsuz bir yolculuk. İkonik tren, görünümüyle, kırmızı rengin karlar, yeşil vadiler ve masmavi gökyüzüyle olan keskin zıtlığı dikkat çeker. Tıpkı bir yılan gibi kıvrılarak dağların etrafında, derin vadilerin üzerinde süzülen bu tren görsel olarak çok güçlü bir mühendisliğin sanatla buluştuğu noktadır. Zermatt'ın kalbinde her an bir rüyaya uyanmak olanaklıdır. Masmavi bir gökyüzünün altında, Matterhorn tüm görkemiyle yükselir. Bu, doğanın en büyük sanat eserinin, ruhunuzu dinginliğe çağıran bir anıdır. Zermatt, İsviçre Alplerinin en ünlü dağcılık ve kayak merkezlerinden biridir. on dokuzuncu yüzyıl ortalarına kadar tarımla uğraşan bölge, bin sekiz yüz altmış beş yılında Matterhorn zirvesine çıkılmasının ardından dağcılar tarafından hücuma uğramış ve pek çok turistik tesis açılmıştır. Turist sezonunda kasabanın nüfusu normalin birkaç katına çıkmaktadır. Yerel ekonomi turizme dayanmaktadır ve nüfusun yarıya yakını kasabadaki otel ve restoranlarda çalışmaktadır. Kasabadaki binaların yarıya yakını tatil için kullanılan apartmanlardan oluşur. Zermatt, İsviçre'nin Valais kantonunun Almanca konuşulan kesiminin Visp bölgesinde bir kasabadır. Ana yerleşim merkezi İsviçre'nin en yüksek zirvelerinden Matterhorn'un ayaklarında bin altı yüz yirmi metre yüksekliktedir. İtalya sınırında bulunan Theodul geçidine on kilometre mesafededir. Şeşirse, İsviçre'nin Valais kantonunda, Zermatt yakınlarında küçük bir göldür. Matterhorn'un altında, dağ sırtının iki bin beş yüz seksen üç metre yanında ve iki bin beş yüz elli iki metre yükseklikte aynı adı taşıyan teleferik istasyonunun yanında yer almaktadır. Yüz ölçümü sıfır virgül beş hektardır. Karların Meryem'ine adanmış bir Şapel Maria, zum Schnee Şapeli gölün kenarında yer almaktadır. Zermatt'tan teleferikle ulaşılabilir. Bu zorlu coğrafyada yaşayan insanlar, doğaya saygı duyan ve onunla uyum içinde bir yaşam sürenlerdir. Soğuk kışın ortasında, Matterhorn'a doğru bakan bir dağ kulübesinden yükselen duman, burada sıcak bir yaşam olduğunu fısıldar. Burada, dostluklar kayak pistlerinde kurulur. Hatıralar karlı patikalarda biriktirilir ve Alp ruhu her daim canlı kalır.
Zermatt ve Matterhorn sadece bir tatil destinasyonu değil, aynı zamanda doğanın gücünü, kışın dinginliğini ve yaşamın bu zorlu koşullara nasıl uyum sağladığını gösteren birer kanıttır. Karla kaplı dağların ve buzun kalbinde unutulmaz bir deneyim sizi bekliyor.